Selam. Yüzüklerin Efendisi konuşacağız bugün. Özellikle de şu kahramanlık meselesini. Peter Jackson filmleri var, değil mi? Orada mesela kahraman kim sence? Tek bir isim mi var?
Bence iş o kadar basit değil. Yani evet, öne çıkan karakterler var ama tek bir kahraman demek hikayenin derinliğini biraz şey, ımm, azaltır gibi geliyor bana.
Haklısın. Ben de öyle düşünüyorum. Bugün özellikle Smeagol yani Gollum'a biraz daha yakından bakalım istiyorum. Çok acayip bir karakter.
Kesinlikle. Orta Dünya'daki belki de en karmaşık figürlerden biri. İçinde iki farklı kişi yaşıyor sanki. Yüzükten önceki Smeagol ve sonra yüzükle dönüşen Gollum.
Bu ikiliyi anlamak için hani Carl Gustav Jung'un arketipleri var ya, onlar bayağı yardımcı oluyor diyorlar.
Olmaz mı? Çok işlevsel. Gollum özelinde bakınca birkaç arketip öne çıkıyor. Mesela persona, hani topluma gösterdiğimiz yüzümüz. Smeagol'un yüzükten önce daha neşeli, arkadaş canlısı bir personası varken, yüzükten sonra bu maske, kurnaz, saplantılı bir şeye dönüşüyor.
Bir de gölge arketipi var sanırım, değil mi? O karanlık taraf.
Evet, en belirginlerinden biri o. Gölge, yani kişiliğimizin bastırdığımız karanlık yönleri. Gollum tam olarak Smeagol'un gölgesi, onun alter egosu. Hatta bu iki taraf yüzük için işbirliği bile yapıyorlar zaman zaman.
Nasıl yani? İşbirliği mi?
Tabii, mesela Frodo'yu o dev örümceğin inine yönlendirme planı. Orada hem Smeagol'un masum gibi görünen ikna çabası var, hem de Gollum'un karanlık niyeti. İkisi birlikte çalışıyor yüzük uğruna.
Peki ya kahraman arketipi? Gollum gibi bir karakterde bu nasıl olabilir? Sonuçta kötü tarafta gibi.
İşte burası çok ilginç. Evet, bir antagonist, yani karşıt karakter ama Hüküm Dağı'nda tam da her şey bitmiş gibi görünürken Frodo yüzüğün gücüne yenik düştüğünde kimsenin beklemediği bir şey oluyor.
Gollum'un müdahalesi.
Aynen, Gollum'un o anki hamlesi farkında olmadan Orta Dünya'nın kaderini değiştiriyor. Bu da gösteriyor ki niyeti ne olursa olsun bir karakterin eylemleri onu bir tür eee, anti kahraman olarak kritik bir role taşıyabiliyor.
Kendi saplantısı peşindeyken istemeden iyiliğe hizmet ediyor yani, bir nevi öyle. Bir de hilebaz arketipi var ki bence en baskını bu. Sürekli kurnazlık, aldatmaca, ikiyüzlülük. Tek amacı var, yüzlüğe ulaşmak. Şey gibi mi Sam'i suçlu göstermeye çalıştığı o sahne?
Tam olarak o. Klasik bir hilebaz hamlesi. Bir de hermafrodit arketipi var ilginç bir şekilde. Smeagol daha pasif, feminen yönleri, Gollum ise daha agresif, maskülen, liderlik etmeye çalışan yönleri temsil ediyor gibi.
Plan yaparken bu ikisi çekişiyor sanki.
Vay canına. Bayağı katmanlıymış gerçekten. Peki yüzün kendisi? O neyi temsil ediyor bu arketip dünyasında?
Yüzük de başlı başına bir olay. Jung'a göre mana arketipini temsil ediyor olabilir. Yani bir insan için ruhsal bir gücü olan, saplantı derecesinde önemli, neredeyse kutsal bir nesne gibi.
Anladım. Ve bu mana nesnesi Smeagol'u ele geçiriyor, hem fiziksel hem de zihinsel olarak yozlaştırıyor.
Bedeli çok ağır oluyor o temasın, evet.
Peki, tüm bunlar ışığında o zaman destanın asıl kahramanı kim sorusuna geri dönelim. Tek bir isim seçmek zor diyorsun. Aragorn mu, Frodo mu, Sam mi, Gandalf mi?
Hepsi çok önemli ama dediğim gibi tek birini seçmek hikayeyi eksik bırakabilir. Yine Jung'a dönersek onun dörtlü diye bir kavramı var. Çok ilginç bir bakış açısı sunuyor bence.
Dörtlü mü? Nedir o?
Belki de kahraman tek bir kişi değil de insanı, yani genel olarak insanlığı temsil eden dört temel arketipin birleşimidir.
Hmm, ilginçmiş. Kimler peki bu dörtlü Yüzüklerin Efendisi'nde?
Şöyle bir yorumlama yapılabilir. Baba arketipi olarak Bilbo, toplumda saygı gören, deneyimli, Frodo için de bir baba figürü. Mantıklı.
Oğul arketipi olarak Frodo, kendi yolunu bulmaya çalışan, masumiyeti temsil eden ama yolculukta olgunlaşan, dostluğa çok önem veren, hani o ebedi genç, puer eternus dedikleri tip. Yan ama kırılgan da olan taraf. Sonra kahraman arketipi var, Aragorn. Kendi kraliyet mirasını, kaderini kabul eden, büyük bir dönüşüm geçiren, savaşçı, lider figür. Klasik kahraman yani. Ve dördüncü olarak da bilge adam, Gandalf, rehber, öğretmen, yol gösteren, o mana figürü dediğimiz manevi gücü temsil eden karakter.
Anladım. Yani bu dört karakter aslında tek bir insan kahramanının farklı yüzleri gibi. Birlikte bir bütün oluşturuyorlar ve kolektif bir kahramanlık sergiliyorlar.
Aynen öyle. Hatta Thomas Honegger buna işbirlikçi kahramanlık diyor. Birlikte insan çağını başlatıyorlar aslında. Tek başına değil, birlikte başarıyorlar.
Bu işbirliğinin temelinde de galiba dostluk yatıyor, değil mi? Özellikle Frodo ve Sam arasındaki o bağ. Olmaz mı? Hikayenin en temel taşlarından biri o. Sarsılmaz bir dostluk. Aristoteles'in mükemmel dostluk tanımını hatırlatıyor bana. Hani erdemde eşitler arasında kurulan dostluk. Bu yolculukta karakterler ya erdeme doğru gelişiyor ya da ondan uzaklaşıyorlar.
Sam'ın gelişimi de bu açıdan inanılmaz. Yani sıradan bir bahçıvandan yüzüğün o korkunç yozlaştırıcı gücüne direnebilen, hatta bir anlığına taşıyabilen bir figüre dönüşüyor.
Gerçekten öyle. Çok etkileyici bir karakter arkı var Sam'ın. Hatta biliyor musun, Saruman'a atfedilen çok aykırı bir yorum da var bu konuda.
Saruman mı? Ne gibi bir yorum?
Şöyle bir iddia var. Yüzük aslında Sam gibi narsisist olmayan, kendi içinde motivasyonu güçlü, kendini harekete geçiren kişilere karşı o kadar da yıkıcı olmayabilir, hatta onlara olumlu yanıt verebilir diyor. Yani yüzük Sam'ı yok etmiyor. Çünkü Sam farklı. Bu bayağı şey, alışılmışın dışında bir iddia. Yüzüğün mutlak kötü olduğu fikrine ters düşüyor. Ters düşüyor, evet. Ama ilginç bir bakış açısı. Saruman'ın başka eleştirileri de var. Mesela Gandalf'ın Merry ve Pippin'i yolculuğa dahil etmesini, onları grubun korkularını ve yükünü taşıyacak piyonlar olarak kullandığını öne sürüyor.
Vay be! Gandalf hakkında böyle düşünmek. Bu tür farklı okumalar hikayeyi daha da zenginleştiriyor aslında.
Kesinlikle. Ne kadar çok katmanı olduğunu gösteriyor.
Peki ya filmler? Peter Jackson'ın uyarlamaları bu kadar derinliği, bu katmanları görselleştirebildi mi sence? Eleştiriler de vardı, özellikle Christopher Tolkien'den.
Filmler görsel olarak gerçekte muazzam bir iş başardı, o kesin. Ama evet, eleştiriler de oldu. Christopher Tolkien, babasının eserinin edebi ruhunun biraz ticarileştirildiğini, aksiyona indirgendiğini düşünüyordu. Ama öte yandan pek çok kişi de Jackson'ın kitabın özünü, atmosferini çok iyi yakaladığını düşünüyor. İki tarafta var.
Bir de şiddet meselesi var. Filmlerdeki savaş sahneleri falan oldukça yoğundu. Kitapta da bu kadar mıydı?
Kitabın içeriğine bakıldığında metnin yaklaşık beşte birinin şiddetle ilgili olduğu görülüyor ama bu doğrudan kanlı canlı şiddet tasviri demek değil her zaman. Savaşın acımasızlığı, sonuçları anlatılıyor daha çok. Doğrudan şiddet anlarının tasviri daha düşük bir oranda, yüzde sekiz civarında sanırım.
Yani Tolkien'in amacı şiddeti yüceltmek değil, daha çok savaşın korkunçluğunu gösterip barışın değerini vurgulamak mıydı?
Genel yorum bu yönde, evet. Savaşın getirdiği yıkımı, acıyı göstererek aslında barışa özlemi anlatıyor bir yandan.
Anlıyorum. Yani toparlarsak Yüzüklerin Efendisi'nde kahramanlık dediğimiz şey öyle düz, basit bir kavram değil, paylaşılan bir şey, içsel mücadelelerle şekilleniyor ve bu Jung'un arketipleriyle falan bakınca daha da derinleşiyor.
Inin düğüm noktasında, kader anında kilit bir rol oynayabilmesi. İşte bu o karmaşıklığın en güzel göstergesi bence.
Bu da insanı düşündürüyor tabii. Bir karakterin niyeti kötü bile olsa eylemlerinin sonucu onu bir tür kahraman yapabilir mi? Niyet mi önemli, sonuç mu?
İşte bu güzel bir soru. Ya da o Saruman'ın iddiası. Yüzük gibi mutlak kötü görünen bir güç, gerçekten de farklı koşullarda, farklı karakterler üzerinde e, belki de yapıcı bir etki bile yaratabilir mi? Bu ihtimali düşünmek bile ilginç.
Evet, bu sorular üzerine biraz kafa yormak, Orta Dünya'nın o zengin katmanlarını biraz daha keşfetmek demek aslında.